Alıyor namussuz sabaha kadar böyle toz ne diye içinden.
Çiçeklenme döneminde çok zayıf oluyor
Hayır.
İçer, içer zamanı.
evinleri abi.
Sizin eee Kızılgayan işine zararlı bu ciğerlere.
Toz küllü böcü gibi.
Tabii.
Kansere.
Bize fazla gelmiyor ya.
Akciğerlere gelir aşağı.
Şey nasıl geçti? Nasıl av biraderim?
İyi geçti Ahmet'im be. Çok e, şahane geçti. Biraz e, keklik, on iki on üç bir keklik gördük.
Dilekçe vermek lazım. Ahmet abi dediği gibi böyle bilgi raporu, bilirkişi raporuyla.
Arkasından gittik. Çok basılıyor ama keklik. Köpek zor çıkardı.
Çitir çitir. Bildiğin gibi değil.
Çalıların içinden. Yine de Allah bereket versin. Nasibimiz ayrılmış orada. Birer ikişer neyse vurduk işte. Sacın içine attık.
Allah bereket versin ha.
Allah ne verdiyse burada
Bu halis malis
Hocamın sacı da.
hocamızın da hünerlerle bir saç yaptık.
ee, gerçek ee, bıldırcın, keklik
Tamamen natürel. E, her şey natürel burada.
Ha.
hepsi var, natürel, doğa.
Kesinlikle G D O'lu yiyecek yok bunda.
Gel.
<laughs>
<laughs> Hocam güzel G D O'lu. Bir de G D O çıkardılar hocam şimdi.
<laughs>
Bir de G D O çıkardılar. Ey Rabbim.
Ha.
Bu işte çıtlıkta yapılan bir e, abicim
Şunun kokusuna bakın ya şunun kokusuna.
bir doğa harikası.
Doğa harikası.
Doğa harikası.
Ahmet abi,
Bundan bundan ötesi yok.
Tamamen doğa.
ben
Doğa.
domatesleri
Doğa kek.
Ahmet abimin ellerine sağlık.
atalım biraz.
Ee, üçünü de devirdi orada.
<laughs> Organizatör.
Alaydan <laughs> hem saçta hem de keklikte eli var.
Ha öyle olmasa bir bıldırcın bir şey alacaktık.
Ön olmasa
Değil mi?
bıldırcın da bunun içine şimdi lezzet verecek.
Evet.
Karacukka, bıldırcın. Dört keklik, bir bıldırcın.
Batıracağım var.
<laughs>
Bıldırcınımız da var. Kekliğimiz de var.
Bu Kasım ayının nadide.